OranAnaliziYap YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoda tekrar birlikteyiz. Bu videoda sizlere hazır analizler 2.5 üst kurgusundan bahsedeceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce daha önce hazır analizlerle ilgili ilk yarı 0.5 üst, maç sonucu 1.5 üst ve ilk yarı 1.5 alt, maç sonu 3.5 alt kurgusu paylaşmıştık. Bu videoların linkini yukarıya ekliyorum. Aynı zamanda videonun açıklama kısmına da ekleyeceğim. İzlemeyen arkadaşlar varsa o videoları izleyip uygulayabilir. Özellikle ilk yarı 0.5 üst ve maç sonucu 1.5 üst kurgusunu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten tahminlerinizde sizlere yardımcı olacaktır. Aynı zamanda arkadaşlar OranAnaliziYap programı şirketlerin açılış ve kapanış oranlarını sunan bir veri tabanını sunan bir analiz programıdır. Hiçbir şekilde bahis oynatmaz. Hiçbir analiz ve tahminde de sizlere %100 kazanç, başarı vaat etmez. Ama buradaki hedefimiz sizin tahminlerinizdeki başarı yüzdenizi arttırmaktır. Bunun da bilgisini sizlere aktarıyorum ve videoya geçiyorum. Hazır analizlere buradan menüden giriş yapıyoruz arkadaşlar. Buradan bir önceki gün tarihine geçiyorum. Arşivimizi seçiyoruz. Filtremizi seçiyoruz. Buradaki bizim kurgumuz neydi? 2.5 üst. Dolayısıyla 2.5 üst üzerinden gideceğiz. Siz de burada hazır analizlerde hangi kurgularda kendinize tahmin bulmak istiyorsanız ilk yarı 0, işte MS 0, ilk yarı 2, MS 2 neyse buradan kendiniz kurgularınızı oluşturabilirsiniz. Bizim bugünkü kurgumuz 2.5 üst. Burada üstü seçtik. Olasılık olarak da maksimumu seçiyoruz. %80, %100 arasındaki maçları getir diyoruz. Bakın böyle bir tablo çıkıyor. Buradaki ilk yarı 0.5 üstü de koyup olasılık seçmeden <clears throat> bakabilirsiniz. Sadece bir tane fire çıkıyor. Buradaki önemli detaylardan biri şu arkadaşlar. Buradaki maç adedi kısmı. Yani burada daha önce örnek veriyorum The Strongest maçında bu filtrede arka plandaki bizim kurguladığımız filtreye 20 tane maç takılmış demek oluyor. Üzerine tıkladığınızda da analiz tablosu karşınıza gelir. Bakın burayı inceleyebilirsiniz. MS açılış ve kapanış. Burada da 2.5 üst ve alt açılış kapanış oranları var. Buradaki dalgalanmalara göre yorumlayabilirsiniz. Bakın bu maçta ev sahibi ağır favori olmasına rağmen son maçlarda neredeyse çoğunda deplasman takımları kazanmış. Ve yine 1-2 skorla kazanmış. Burada bir seri varmış. Burada da varmış. Bayağı da 1-2 skor varmış. Ve burada bir sürpriz gerçekleşmiş, gelmiş gibi. Mesela burada iki maç var. Bakın burada skor ne kadar gelmiş. Ama burada arkadaşlar kurguda 1-2 maç bunlar yanıltıcı olabilir. Yani örnek veriyorum 10 maçta %80'le Ya da %100 diyeyim. Bir maçtaki %100 aynı değil. Birisi 10 maça kadar firesiz gitmiş, diğeri ilk maç gelmiş ama sonraki 9 maçta ne olacağını bilmiyoruz. O yüzden burada yani hafta içi bülteninde maç sayısı az olduğu için bu şekilde bakabilirsiniz ama yine buradaki %100 veriyor ama şuraya da bir bakın hani kaç maçta vermiş. Ona göre riskinizi alın. Hafta sonu da buraya bu şekilde ben yapıyorum. 4 ile en az 4 maç ve max işte 20 maçı getir diyorum. Bunu siz isterseniz 3 de yapabilirsiniz, 5 de yapabilirsiniz. 4 ile 15 arası da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Burası aslında bir search arama kısmı, filtreleme kısmı gibi düşünebilirsiniz. Ama çok maç varken tek adetli maçları çok dikkate almayın derim. Ama kısır bültende mecbur <laughs> elimizdeki <laughs> un suyla ekmeğimizi çıkarmaya çalışacağız. Burada bakın dün yine müthiş bir tablo kazandırdı. PAOK maçı 4-0 4-1 demiş. Burada ne demiş mesela? 3-1 demiş. 3-0 bitmiş. Allah'ın İspanya Amatör Ligi gibi. Burada bakın bir sürü veri var. Bayağı denk getirmiş. Bu şekilde inceleyebilirsiniz. Hemen bir gün önceye geçelim. Seçtik. 2.5 üst 80 seçtik. Zaten buraya bir şey kalmadı. Bakın hepsi 4'te 4 kusursuz gelmiş. Her zaman böyle gelmez. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Yani %100 diye bir şey yok. Diyene de inanmayın. <clears throat> Bakın burada da bu şekilde yine <laughs> %100 gelmiş ama <clears throat> pazar günü patladı. Yani illa patlayan olmuştur. Zaten pazar günü çok kötü bir gündü iddaa severler açısından. Şimdi hafta sonu olduğu zaman ne yapıyorduk? Buraya bunu devreye sokuyorduk. Yine bakın gayet aslında fena bir yüzde değil. Yani doğru analiz. Mesela Strasbourg Lorient maçı. Evet, maçı oynamazdım zaten de bakalım inceleyelim. Beraberlik de gelmiş şimdi. Bakın şimdi mantık demek istediğim konu şuydu. Bakın daha önceki açılan maçlarda bakın bu 1.82'de kadar çıkmış. Yani hiç 1.82 var. Tamam 1.77 var. Okey yakın ama yani en yüksek kapanış oranı buna denk gelmiş. Ben böyle olduğu zaman sevmiyorum. Mesela bu neymiş? Buna bir bakalım. Bu stabil kalmış. Aslında baktığınızda burada da son yani analizde de 0-1 biten maçlar varmış. Bunu kaçla vermiş bu ya? 83'le vermiş. Yani ihtimaller dahilinde olan bir şeymiş zaten. Hani çok anormal bir <laughs> durum olmamış benim analiz yorumuma göre. Yani öyle 0-1 falan çok olunca bulaşmıyorum. Yani buradaki maksimum verili olan maçlara ulaşmaya çalışıyorum. Yani genelde bakın yatan maçlarda bile aslında içeride bir veri vermiş. Ona göre dikkat etmek gerekiyor. Cumartesiye bakalım hemen.
Yine seçtik. Bu arada bu sistemi tüm PC, mobil, tüm cihazlarda tarayıcınız üzerinden hiçbir Excel'e, hiçbir şeye ihtiyaç olmadan bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Yine hafta sonu olduğu için 4.20'yi seçtim. Yani bence bakın 3, 6, 7 tane yatan maç var. Yaklaşık 30 tane maç var burada. 2.5 üst olarak konuşuyorum. Bence yani benim için tatmin edici. Sizi tatmin eder mi etmez mi bilmiyorum. Daha iyisini yapıyorsanız zaten kimseye bir ihtiyacınız yok demektir ama kurgu, arşiv, filtre müthiş çalışıyor. Bilginiz olsun. Zaten son 3 günde neredeyse fire yok. Az önce gösterdim. Hafta sonu kötüydü. O kötülüğe rağmen şu yüzde benim için %100 gibi bir şey. Yani pazar gününü hatırlarsınız. Kurgumuz bu arkadaşlar. Tahminleriniz de umarım sizlere faydalı olur. Tekrar belirtiyorum, asla ve asla %100 başarı ve kazanç vaat etmiyoruz. Bu programı kullanarak da bir tahmininiz varsa sizlere yardımcı olmasını sağlıyoruz. Bilginiz olsun. Beni dinleyen herkese teşekkürler. Beğenen, yorum atan herkesin parmaklarına <laughs> sağlık diyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.